Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Skyblock'un 5. bölümündeyiz. Yanımda Tülenur var her zamanki gibi.
Merhaba.
Bu bölümde Gizli Adaya gideceğiz arkadaşlar. Ama sen gidecek misin? Malzemelerin yanında mı?
Ben de şu an sadece olarak tahta ve kılıcım var.
Kusura bakmayın arkadaşlar, az önce oda baskını yedik. Şimdi burada bal kabağı olmuş. Ben bunu öncelikle kırıyorum. Bal kabağı lambası yapalım mı?
Ya ben işte o yüzden torç arıyordum.
Yoksa şey mi yapalım? Bal kabağı tohumu mu yapalım? Hangisini yapalım?
Tohumu yapma. Tohum.
Torç var şeyde, chest'te. Tamam hadi, parlaklık için pumpkin seeds yap.
Al yap.
Ay şey işte anladınız siz, bal kabağı ışığı yaptık. Nereye koyalım bunu?
Senin aşağıdaki yatağa torç.
Burada yaratıklar doğmasın diye bence buraya koyalım. Bir yere koyalım.
Yaratıklar kaçıyor mu ondan?
Ya kaçıyorum derken doğmuyor yani. Kaçmıyor da doğmuyor burada en azından.
İyi tamam.
Koydum bunu buraya arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bana birazcık şey chest'ten şey getirsen 64'lük.
Tamam. Attım. Şurada küçük domuzcuk var.
Aa, o benim domuzum.
Ne?
Küçükse benim domuzum.
Yok küçük değil yani de büyük. Şey bu arada hani geçen videoda fon müziği koymuştuk ya arkaya.
Hı hı.
Şimdi eksik hissediyorum kendime böyle. Onsuz. Ben buraya ağaç ekmiştim. O ağaçlar ne oldu sonra? Ekmiş miydim acaba?
Ya bir şey diyeceğim. Onlar zombiler falan doğuyor ya. Galiba o yüzden.
Yok, ağaçlar burada duruyor. Ben onları gidip hemen bir dikeyim.
Büyümüyor.
Gidiyorum ağaçla.
Oha, burası çok garip lan. Obsidyenden.
Neresi?
Burası.
Tamam ilerle de ipucu verme bakalım gizli ada. Acaba ne var? Biz de bilmiyoruz. Gerçi de.
Ben de fazla
Spoiler verme de fazla yani.
gizli. Siz de gelmeyin ha.
Siz de derken?
Ya sen de gel.
Ha. Buraya koyduk bunu. Evet arkadaşlar, geldim adaya. Sen ne kadar yaklaştın?
Yani bayağı yaklaştım. Ama bana yani birazcık daha lazım olabilir.
Emin misin?
36 tane var ama yine de lazım olabilir.
Olmaz bence lazım ya. Ben senin yanına geliyorum.
Olur ya. Gelme.
Geliyorum.
Gelme. Ama sürprizi bozuyorsun.
Soru işareti kömürden mi? Kömür bloğundan galiba.
Gider misin?
Tamam gittim.
Allah'ım yarabbim ya.
Şurada domuz. Domuzcuk. Şu karşı adaya gidip bir ekinlere bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce karpuzlar büyümüştü. Şurada aldım. Gördüğünüz gibi 13 tane oldu. 13 taneyi ne yapayım ben?
27'de chest'te vardı.
Ben buraya koyuyorum şeye. Hani suyun altında bir tane chest var ya. Oraya koyuyorum. Bundan sonra malzemeleri oradan alırız. Hani
Ya hayır, diamondları, demirleri falan oraya koysak diyeceğim ama sonra o suyu alırız.
yok, diamond'la demirler şeyde, bizim adamızda. Ana adamızda yani. Ana ada.
Tamam. Oo, bayağı bir yaklaştım. Çok yaklaştım. Ama yetmeyebilir gerçekten. 11 tane kaldı, yetmeyecek.
İnşallah yeter. Neredesin sen bakayım?
Sadece uzaktan bakıyorum.
Tamam gördüm.
Oo, 8 tane kaldı, yetmeyecek. Getir.
Getireyim mi sana?
Aynen getir.
Pek bir şey yok ama ne getirsem?
Ya odunları şey yap. Orada odun var.
Odun yok ki, sıfır odun.
Oha, odun vardı orada.
20 tane çubuk var, onları boşa harcamışız.
Ya.
Ben sana gelip 2 tane blok atabilirim en fazla. Durdurayım videoyu ki görmeyin arkadaşlar. Ben şimdi taş kasacağım arkadaşlar. Tülanur'a vereceğim sonra.
Çünkü yetmeyecek arkadaşlar.
Tülanur sen şey hani o üstüne tıklama taktiğiyle yapıyorsun değil mi? Hani.
Aynen aynen. Arkadaşlar yok yani. Atlasam giderim. Geberip giderim.
Aa şurada bir tane buğday olmuş. Buğday. Buğday gel.
Ya var ya. Ama çok güzel oldu böyle. Dümdüz çektik ya.
Ben birazcık taş toplayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar kastım birazcık taş. Al veriyorum sana.
Tamam, bende de 10 tane toprak var.
Attım 15 tane taşı sana.
O güzel.
Biz şimdi ne yapalım? Şu adaya gitsem mi acaba ben? Bu adada yapılacak bir şey kalmadı.
Sen git biraz dolan arkadaşlara bir şeyler göster. Ben de o sırada hemencik bitiririm zaten.
Finalde de arkadaşlar belki Diamond kılıçla kapışma falan yapabiliriz yani öyle bir şey. Olabilme ihtimali var.
Bilmiyoruz.
Artık hani yani. Şuradan hemen bakalım. Oha 3 tane daha karpuz olmuş.
Aa. Yalnız bizim bu şey çok karpuzumuz var. Ya.
Lan yanlışlıkla kırıyorum bütün şeyleri. Bakers'ları kırdım yanlışlıkla az önce. Tohumları yani. Ben şey alayım. Birazcık bekle, kazma var da şey ben bence zor moda alayım, sonra şey yapalım.
Bana kazma getir.
Adı neydi? Birazcık yaratık öldürelim bari. Hiç öldürmüyoruz.
Ama şimdi alma.
Ne oldu?
Videoda mıyız?
Evet.
Tamam. Neyse, sürpriz söylemeyeceğim. Bir şey buldum da söylemeyeceğim.
Tamam.
Sen biraz şey...
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Taş kazma mı getireyim, demir mi?
Taş. Demir gerek yok.
Şunu çıkabilsem.
Çünkü taş.
Lan mı? Heh, çık. Taşı alayım, şuradan demiri koyayım.
Abi.
Ben gidip veriyorum. Evet arkadaşlar geldim. Verdim Tülanur'a. Şimdi ne yapsak?
Sen ne yap? Ne yap? Bir şeyler yap.
Bir dakika arkadaşlar. Ben şu odanın altını kazmayı düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar şu bal kabaklarını toplayacağım. Şimdi şunu daha doğrusu bir tane olmuş da.
Benim çok az kaldı ya. Yani adaya atlasam yaklaşıyorum ama kırmam lazım. Bana şey lazım, demir kazma.
Ne? Demir kazma var bende. Vereceğim ama bir dakika. Şimdi şuradan öncelikle tavuk olmuş.
Ama şimdi yani şimdi aynen şimdi lazım. Hemen.
Tamam veriyorum bir dakika. Şuradan hemen göstereyim arkadaşlar da şunu.
Evet geldim arkadaşlar.
Bunu nereye koyayım bu arada? Elimdekine bak. Neredesin?
Buradayım. Dur geliyorum.
Göremiyorum.
Geliyorum oraya.
Ha, şey şu bal kabağını nereye koyayım?
Aşağı mı koysam acaba?
Bak aşağı senin yatağını oraya koydun mu?
Var orada meşale var.
Ama meşaleyi kır onu koy. Çok güzel oturur.
Şu bal kabağını bence şöyle koyalım. Buradan da ışık gelsin de var, oradan da yaratıklardan. Arkadaşlar ben difficulty'yi fullliyorum şimdi. Evet arkadaşlar aldık zorluğu. Şimdi ben buradan kendime demir kılıç yapayım. Yaratık öldürelim birazcık sizle. Hiç yaratık öldürmedik zaten başladığımızdan beri seriye.
Çok korkuyorum.
Şuradan hemen. Sen dikkat et yolda giderken meşale koy.
Çok korkuyorum.
Al şu meşaleleri gel chest'ten. Meşale al. Meşale koyarsan bir şey olmaz. Gel gel burada. Dur ben de iki tane meşale alayım. Geri kalan dördünü sen al.
Ben 4 tane.
Aa karşı adada bayağı bir zombi falan var.
Ben 4 tane aldım. Yanıma biraz yiyecek de mi alsam?
Al ben bıraktım birazcık yiyecek karşı.
Tamam 3 tane karpuz aldım. Yeter ya.
Karpuz yalnız yarım kalp dolduruyor.
Vallahi diyor.
Oo iskelet. Bacım. Abi bu çok önemli ama düştü yere. Enderman var.
Vallahi diyorsun.
Ciddiyim.
Geliyorum tak.
<laughs> Gelme.
Tak. Tak tak tak. <laughs> Tak.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Vurma. Videoya girerken vurma. Ayıp oluyor. Enderman mi orada? Abi Enderman oradaysa ben korkuyorum.
Ben de geliyorum, arkandayım.
İskelet var orada. Abi girme girme girme. Senin elinde ne var? Taş kılıç mı?
Evet.
Çekil sen çekil. Çekil bakalım sen şöyle.
Torç koyayım mı? Bizim adı.
O Spiderman.
Aa!
Oğlum ne bağırıyorsun lan?
<laughs> Elimde şey vardı.
Gören sancak adam öldürüyorlar.
Öldürüyorlar tabii. <laughs> Kaç kere öldüler.
İki tane ipimiz var bu arada ya, yapabiliriz. Ama ok nasıl yapacağız işte o var.
Aynen. Ama şeylerden düşen okları toplayabilir miyiz?
Toplarız. Düşerse tabii. Abi şu an zombi kesiyorum acayip derecede. Ve ölmüyorlar abi.
Ben de geliyorum.
Bu Minecraft mobilindeki ne oğlum?
<gasps> Aa, şey geliyorlar, şeye gidiyorlar.
Bağırma bağırma bağırma.
Salak. Creeper salak. Yemin ediyorum salak.
Sakın patlattırma onu ha. Creeper varsa yani.
Düştü düştü. Creeper kendinden düştü. Kendiliğinden düştü. Yalnız bir şey diyeceğim. Şeye gitti bir tane zombi.
Evet arkadaşlar buradaki yaratıklar bitti. Diğer adaya gidelim.
Pis.
Spider var. Evet attım onu aşağıda.
Spider.
Şu karşıdaki yaratıkları da öldürelim dedik arkadaşlar. Bir dakika. Pardon arkadaşlar durdurmak zorunda kaldım. Tamam. Sürpriz adayı da az sonra bakacağız. Oo, sen hayırdır? Oh!
Elinde şey vardı değil mi?
Evet. Neyse bir şey olmaz zaten finale doğru yaklaşıyoruz.
Ya var ya.
Belki bu bölüm final de olabilir. Gerçi değil ama bu bölüm final. Spider geliyor. Senin arkanda. Dikkat et. Sana gelmiyor yani de senin arkanda yine de.
Üf, korkutma beni. Ben çok korkuyorum. Spider. Ya benim hemen gün doğumunda zaten onlar şey oluyor.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an olta yapacağım ben.
Ben oradaki Creeper şey batışını izliyor.
Çünkü örümcekten topladım. Hem kanka ben şey yaptım. Fishing rod.
Patlama patladı gerizekalı ve ben de düştüm.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar biz diğer adaya gidelim geliyoruz. Evet arkadaşlar buraya geldik.
Umarım. Abi burası çok tehlikeli. Ha, çıktım.
Yanında altındakileri ben kazmam lazım.
Aha, demir kazma yok.
Ben de.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldım demir kazma. Çok merak ediyorum şu an ne olduğunu içinde. Ben de görmedim.
Bunu şeyle kazabilir miyim?
Oo, lapis lazuli çıktı ilk başta.
Ben bunu şeyle kazabiliyor muyum?
Neyle?
Bana at artık yani. Ben burada kaldım.
Aa, atıyorum sana şeyi. Buradan yolluyorum.
İnşallah düşmez.
İnşallah. Attım. Düşmedi. <gasps> Ben nasıl kıracağım şimdi burayı? Zeki çocuk.
Bir saniye.
Evet arkadaşlar, Tülay Nur da yanıma geldi şu an. At demir kazmayı.
Attım.
Gelse ha. Kazıyoruz bakalım ne var içinde.
Bende de taş var.
Bu ne şimdi?
Orası bence boş.
Bence de.
Ay.
Ne var burada? Bir şey bulamıyorum.
Yani dolu değil yani, boş. Bir şey değil.
Yani bir şey yok burada. E ne bu sürpriz şimdi? Aa, bir dakika. Bizim gidip diamond kazma yapmamız gerekiyor.
Niye?
Şunun yanına kazacağız çünkü.
Aa, doğru.
Evet arkadaşlar, aldım diamond kazmayı şu an. Bir dakika. Tamam.
Yaptık.
Şimdi ilerleyelim. Şu obsidyenleri kazacağız. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, açıyoruz içini şu an. Sen de bak da bari.
Bakıyorum.
Pasta çıktı.
Of.
Lapis. Oo, güzel. Vay, güzelmiş.
Wow. Bir saniye, hemen geliyorum aşağı. Beni bekle biraz. Düşersin Allah benim belamı.
Arkadaşlar biz bir kapanış yapalım. Bu videodan sonra da arkadaşlar şey gelecek. Final olarak gelecek. Kapışma yapacağız Tülay Nur'la.
<gasps> 2,5 kalbim kaldı. Karpuz var Allah'tan.
Neyse, söylemek istediğim bir şey var mı?
Like atarsanız çok seviniriz.
Yani abone olursanız aynı şekilde. Görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Final bölümünde dediğim gibi bundan sonra yayınlanacak ve bay bay.